Manisa Büyükşehir Belediyespor basketbol takımında yeni sezonun ilk imzaları atıldı.
Olur hocam.
Tevfik Lav Spor Tesislerinde düzenlenen ve basketbol şube sorumlusu Bora Çaylan'ın katıldığı imza töreninde Genel Menajer Nihat Mala, Baş Antrenör Ceyhun Cabadak ve Yardımcı Antrenör Göktuğ Dilbazer kendilerini yeni sezon için Manisa Büyükşehir Belediyespor'a bağlayan sözleşmeye imza attı. İmza töreninin ardından konuşan basketbol şube sorumlusu Bora Çaylan, 2022-2023 sezonunda bugün itibariyle start verdiklerini belirtti.
Teknik ekibimizle 5 yıldır süregelen birlikteliğimize bir yıl daha imza altına aldık. Süper Lig'deki ilk sezonumuzu da teknik heyetimize beraber geçireceğiz. Manisa'mıza, kulübümüze hayırlısı olmasını diliyorum. Bu sezon bizi her zamankinden daha zor bir sezon bekliyor. Avrupa'nın en iyi takımlarıyla mücadele edeceğiz. Çok zorlu bir ligde mücadele edeceğiz. Alnımızın akıyla bu işin de üstesinden geleceğimizi düşünüyorum. Bu süreçte tabii ki şehrimizin ve hemşerilerimizin yanımızda olmasını bekliyoruz. Gerekli hazırlıklarımızı yaptık. Kadro yapısı olarak, tesis olarak hazırlıklarımız devam ediyor. Sezonun başlamasıyla beraber tahminen Ağustos ayı içinde antrenmanlara başlayıp lige hazır bir hale geleceğiz.
Genel Menajer Nihat Mala ise yaptığı konuşmada yeni sezona dair dileklerini paylaştı.
2022-2023 İLG Basketbol Ligi sezonunun ilk önce kulübümüze, Manisa'ya ve Türk basketboluna hayırlı olmasını diliyoruz. Süper Lig'de inşallah kalıcı bir yer edinip ilk yıl Manisa basketbol sever taraftarlarımıza güzel maçlar izletmek istiyoruz. Bugün itibariyle sözleşmelerimizi de yenilemiş bulunmaktayız.